Herkese merhaba. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Murat Hanım'ın 3 tane sorusu varmış. 3 tane soruya cevap vermek istiyorum. Bunları da çoğu zaman YouTube'a yapılan yorumlardan bize sormayı tercih etti. Çünkü çok fazla buna benzer sorular geliyor. Evet Murat, seni dinliyorum.
Evet hocam, birinci sorumuz rinoplasti sonrası makyaj, yüz bakımı, kadınların herhalde en çok merak ettiği.
Evet, yüz bakımı, yani yüzün burun hariç diğer bütün bölümlerine her türlü bakımlarını, kremlerini, peelinglerini yapabilir ama mesela buruna peeling, siyah nokta bandı gibi şeyleri en az 3 ay sonra öneriyoruz. 3 aylık bir süreçte peelingdir, siyah nokta bandıdır, bunların yapılmaması lazım. Oturmaya çalışan ciltte en azından siyah nokta bandı cildi biraz daha çekebiliyor. Peeling gözeneklerden hava girişini biraz daha problem oluşturabiliyor bu konuda. Cildin beslenmesidir. Cildin yeniden rejenerasyonu diyelim yani. Uyum sağlaması diyelim. Bunlar da problem oluşturabiliyor bu tarz kimyasal şeyler. Bunlardan biraz uzak durmak lazım. Ama çok ince bir fondöten tarzı bir şey, evet. Ya da fondötenli güneş koruyucu kremler var. Belki bunlar tercih edilebilir. Burun için bu kullanılabilir. Ama diğer şeyleri çok fazla önermiyoruz. Yani kimyasal bir şey sürülmesini çok fazla önermiyoruz açıkçası.
Pekala hocam, bu kadar herhalde. İkinci soru hocam, diş çekimi ve ağız
Evet, bu çok güzel bir soru. Çok var gerçekten.
implantı vesairesi.
Ameliyattan sonra ne zaman diş çektirebilirim? Şimdi diş için, ağız için yapılacak müdahaleleri iki başlıkta ayıralım aslında bakarsanız. Çene ameliyatlarından sorabiliyorlar. Ya da çenede ciddi problem olup direkt diş teli demeyelim de ağız içi takılan bazı aparatlar var. Bunlardan sorabiliyor. Burada önce bunun oturması lazım. Önce çeneye yapılacak işlemin yapılması lazım. Çünkü burnu yaparız, sonra çeneye işlem yapılınca burunda problemler ortaya çıkabilir. O yüzden önce çeneye yapılacak müdahale yapılsın. Diş çekimi, kanal tedavisi, dolgu, diş dolgusu tarzı şeylere gelecek olursak, ya bunu ameliyattan sonra ne kadar yapıyorum? Aslında bunun için bir süre yok. Ben hemen yaptırabilirsiniz diyorum ama uzun sürecek olan bir işlemse, yani hastanın çok fazla özellikle üst dişleriyle alakalı yapılacak bir işlemse bu çok fazla buruna yakın olduğu için hem buruna travma gelme olasılığını artırıyor, hem de burnu çekiyorsunuz, yani çok fazla diş çekimi ekartörlerle falan dudağınızı, yanağınızı çektiğinde burnu çekebiliyor ve uzun sürecek bir işlemse ağzını sürekli açıyorsunuz. Buruna zarar verebilir ama yani onlar için üst taraf yapılacak işlemlerde biraz daha beklenilmesini ama kısa süreli yine yapılabileceğini. Yani bir 10-15 dakikalık bir işlemde bir ay sonra da ameliyattan sonra gidip diş çektirebilir, dolgu kanal yaptırabilir ama
Çene yapılacak da implant, mesela diş teli.
No.
Şimdi o çeneye yapılacaklar çenenin ilerlemesini sağlayacak, çenenin pozisyonunu değiştirecek işlemleri söylüyorum.
Hmm.
Önce onlar yapılacak, çenenin o düzelme zamanı bir sene mi olur, 2 sene mi olur, onlar geçecek. Ondan sonra burun ameliyatı öneriyorum.
Hmm.
Ama diğer dediklerimde üst çeneye yapılacak dolgu, implant, kanal tedavisi gibi. Neyse hangisi kısa süreli, hangisi ne kadar uzun sürer onu bilemiyorum. İşte 15-20 dakikalık işlemler yapılabilir bir ay sonra bile.
Yine diş hekimlerini uyarsınlar yani.
Ama evet, yani buruna darbe gelmemesi lazım. Ağzı çok açık kalırsa şu yapılacak ekartasyonla bile burnu daha kaynamadan erken dönemde problem oluşturur. En az 3 ay beklenilmesini öneririm.
Ben bir şey itiraf edeyim mi hocam?
Ama alt, sen bekle ama alt taraf için hemen yaptırsınlar yani.
<laughs> Ben bir zirkonyum kaplama yapmıştım, implant yaptıracaktım ama hiç böyle bir şeyin problem olduğunu düşünmemiştim ve <clears throat> Allah'tan ben yok 6.
Problem olmaz. Araştırmadan sen direkt ameliyata gelmişsin.
ayda gidip şey yaptım yani zirkonyum yaptım.
Tesadüfen.
Yani hiç dedim,
Yani bunu 6 ay bekleme gibi bir zorunluluk olmamakla beraber üst dişe yapılacak şeylerde işlem süresi kısaysa hemen yapılabilir ama uzunsa en az 3 ay. Alt tarafa direkt yapılabilir yani.
Anladım hocam. Bir de enfeksiyon. Bizim
Ameliyat sonrası burundaki enfeksiyondan bahsediyorsun. Bazen bununla alakalı sorular geliyor.
evet hocam. Bununla alakalı sorular gelmiş. Herhalde bu dikiş yerlerinde şeyden ne kastediyor?
Yani şöyle, sonuçta biz burnu ne kadar ameliyata başlamadan dezenfekte edersek edelim, burnumuzun içerisinde birçok bakteri, mikroorganizma var. Biz de sonuçta bunu kestiğimizde o kesi yerinden onlar oraya giriyorlar zaten yani içeriye. Ameliyata başlamadan önce koruyucu zaten profilaktik antibiyotik yaptırıyoruz yani bu tarz şeyler için. Ameliyat sonrasında postop antibiyotik veriyoruz. Ben beraberinde tabii burun yara yerine de antibiyotik krem veriyorum. Orada da yine bir mikroorganizma reaksiyon olup olmasın, yine içeriye fazla miktarda bir mikroorganizma girişi olmasın diye. Sadece tek sebebi de bu değil bu arada yani. Yani ameliyattan sonra burnumda bir yerde bir enfeksiyon çıktı. Neden çıktı? Yani bu kullanılan materyale karşı, dikişe karşı vücudun bir tepkisi de olabilir. Özellikle erimeyen dikişlere karşı bunu çok sıkıyoruz ama bazen eriyen dikişlere karşı da olur bu. Yani PDS dediğimiz, PDS dediğimiz dikişlere veya erimeyen prolen tarzı dikişlere. Özellikle prolenlere karşı böyle şeyler gözlemlenebiliyor. Prolen sütürleri cilde dokunarak orada sivilce, geçmeyen bir sivilce bazen daha kötü cilt problemlerine yol açabiliyor gerçekten. Beraberinde siz bir yere alıyorsunuz, kıkırdak koyuyorsunuz. Yani burnun kanadı, hastanın burun kanadı çöküyor. Burnun iç bölmesinden aldınız ya da revizyonlu belki ya da kıkırdağı yetmedi burnundaki. Burnu çok deformeydi. Yine kaburgasından diyelim. Yani kendi vücudundan olsa aldığınız bir kıkırdağı koydunuz. Buradaki kendi olan kıkırdağın üstüne ekstra bir kıkırdak koydunuz. Onun oraya yerleşmesi, beslenmesi lazım. Sizin vücudunuza ait bile olsa bazen o orada beslenemeyebiliyor. Beslenemezse erimeye başlıyor. Eridikçe de iltihap hücreleri de zaten hemen birikiyor. Orada bir enflamasyon, bir enfeksiyon ortaya çıkıyor. Bunlar olabilir.
Peki ne yapmalı hocam?
Hemen doktora başvurmalı. Bu kendini nasıl gösterir zaten? Orada ağrı, şişlik, kızarıklık. Yani bunlar olur da dokunduğunuzda ağrı. Ya buraya dokunuyorum yok ama burada var.
Kızarıklık da var, şişlik de var. Enfeksiyon belirtisi. Hemen doktora başvurmalı. Doktor zaten onun önlemini alacaktır. Hemen ağız antibiyotik tedavisi. Yani uygun gördüğü bir antibiyotik tedavisi aslına bakarsan. Onu başlamasında antienflamatuar bir tedavi yine beraberinde gerek görürse krem tarzı şeyler de verilebilir. Enfeksiyon, yani oradaki enfeksiyona hemen müdahale edilmeli. Oradaki enfeksiyona hemen müdahale edilmezse oradaki enfeksiyona bağlı orada bir deformasyon oluşturur. Kıkırdakları falan eritir. Ciltte problem oluşturur. Ciltte skar oluşturabilir, çökebilir. Yani ciltten iltihaplar akabilir. O yüzden hemen tespit edildiği zaman erkenden tedaviye başlanılmalı. Yani gerek olursa bu tarz hastalar bazen yüksek basınçlı oksijene bile gönderilebilirler. Hiperbarik oksijen tedavisine bile gönderilmesi gerekebilir. İşte yapılan ameliyat revizyonsa ciltte yer yer siyah noktalar gözüküyorsa ona nitrogliserin bantlar veya oraya kremler sürdürebiliyoruz. Beslenmesini artırıcı. Yine oksijen tedavisine gönderebiliyoruz. Ağızdan antibiyotikler verebiliyoruz.
Bu ne zaman hocam mesela o belirtiler kendini gösteriyor? Hemen gösterir mi yoksa mesela bir ay sonra?
6 ay sonra da olabilir.
Ha.
Bir dikiş reaksiyonu özellikle biraz daha geç olur zaten. İpe bağlı reaksiyon. Geçenlerde şey duymuştum. Yani rinoplasti ameliyat olmuş. Bir doktor arkadaşımın paylaşımında görmüştüm. Yurt dışında buruna bir protez konulmuş. Silikon veya farklı bazen böyle ameliyatlarda çıkartıyoruz özellikle yurt dışında. Bizim Türkiye'de konulmaz. Koymaz kimse yani. Herkes kaburga kıkırdağıyla bunu yapar ama yurt dışında implantlar konuluyor. Silikon implantlar veya farklı implantlar.
Kaburgayı kesmemek için.
Farklı implantlar konulabiliyor.
Oradan kıkırdak.
Bunlara bağlı yıllar sonra doktor arkadaşımın paylaşımında 4 sene sonra mı? Yani 6 sene sonra mı ne? İmplanta bağlı bir buruncunda iltihaplanma oluşmuş. Enteresan ama olabiliyor. Yani bu erken dönemde olabilir, çok geç dönemde de ortaya çıkabilir ama böyle implant konulmadıysa, işte prolen tarzı bir erimeyen dikiş de yoksa burnunda, 6 ayda bir şey olmadıysa burnu, kolay kolay ondan sonra iltihap olmaz. Yani 2 kere 2 4 etmiyor ama %99.9 olmaz diyebilirim yani. Çünkü artık her şey uyum sağlamış demektir. Ama implant varsa ne zaman ne olacağı belli olmaz. Belki 20 sene sonra bir iltihap olabilir. Erimeyen bir dikiş varsa 20 sene sonra bile orada bir problem oluşturabilir.
Peki.
Bizim ameliyatta %99 kullandığımız dikişler eriyen dikişler zaten. Ama bazen erimeyen dikişler kullanıyoruz gerçekten.
Evet, bazen öyle de kullanılıyor. Yorumlarda falan da görüyorum.
Rutinde değil ama bazen mecbur kullanıyoruz. Yani hastanın burnunu sıfırdan iskelet inşa ediyorsun. Mecbur. O kıkırdak kayar yani yoksa orada. Onun kaymaması için erimeyen dikişler kullanıyoruz.
Onun için yine kontroller önemli hocam.
Doktor, ameliyatınızı yapan doktorların kontrolü çok önemli.
Yani birinci yıl 6. ayda olsa
Yani bir problem görüyorsanız doktorunuza başvurmaktan çekinmeyin. Yani illa sadece yazmak değil, fotoğraf atmak değil, ulaşılabilir bir konumdaysa, yakınsa, aynı şehirdeyseniz ulaşmakta, ulaşılmaz bir konumdaysa belki görüntülü görüşmeler, belki fotoğraflar.
hemen.
Ya ben hepsini yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ben ameliyat etmediğim kişilerin de yani bazı şeylerine bakıyorum.
Evet.
Ama yani ona çok aşırı yardımcı olamıyorum açıkçası.
Pekala.
Yoğunum. Benim de bir vaktim var.
Yoğunuz. Evet. Kısıtlı vakit ve
Kısıtlı. Yorgunum zaten. Videoda beni yine yorgun çekti. Neyse.
enerjiniz iyi hocam.
Teşekkür ederim. Bu video sonralardan da çok izlenebilir ama biz bayram tatiline çıkıyoruz.
Evet.
2022 Kurban Bayramı herkes için kutlu olsun.
<laughs> Bu sefer tarihli verdik, güzel.
Görüşürüz.